Ya ayıptır söylemesi.
Şu caddede arabaların sesi zaten başlı başına bir gürültü.
Çocuklar şurada şurada iki tane
Evet. Öyle bahçeli bir ev değilmiş galiba, bilmiyorum. Öyle ben bak sizin burası bahçeli bir ev, haklı. Evet. E, bahçeli başka nasıl ev olacak? Çıkalım.
yasak burası.
Niye yasakmış acaba?
Ya bir ara öyle söylemiş.
Neden yapılmış?
Burada engelli vatandaşlarımız var. İnşallah onlara engelsiz bir hayat sunabilmek için hep beraber çalışacağız. AK Partimiz, hükümetimizle birlikte bunun çalışmalarını da yapıyoruz. Ee, daha da güzel çalışmalar olacak. Bugün onlara destek için, onların yanında olduğumuzu hissettirmek için, onlara ve ailelerine destek için hep bir arada geldik. İşte Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, e, hepsi buradalar. Onların yanındayız. Tabii ki e, gönül ister ki onları tamamen huzurlu bir ortamda yaşama, yaşayabilmelerini sağlayalım. İnşallah pandemi süreci geçtikten sonra e, ailemizi ve e, özellikle e, gençleri haftada iki veya üç gün biz onun sözünü aldık. E, sabahtan akşama kadar işte rehabilite edip e, onların e, huzurlu bir ortamda yaşayabilmeleri için e, girişimlerde bulunduk. E, sağ olsunlar onlar da Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzde kabul ettiler. Haftada üç gün onların e, kalabilmeleri, streslerini atabilmeleri, e, en azından ortam farklılığı yaşayabilmeleri için e, onları üç gün misafir edeceğiz. Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde e, girişimiyle ve bizlerin girişimiyle, AK Parti Konyaaltı İlçe Teşkilatı olarak bizlerin girişimiyle güzel bir tesiste onları ağırlayacağız üç gün boyunca. Haftada üç gün yapacağız bunu. Ee, onların burada e, sonuçta üç yaşında, iki yaşında bir çocuğa ne kadar fazla e, söz dinletebilirsin? E, ondan dolayı e, onlara destek oluyoruz. Tabii burada diğer ailelerimizi de mağdur etmemek için e, ne yapılabilir? Bunun, bu süreçte onların yanında nasıl olabiliriz, ne yapabiliriz de alakalı ailemizle de birlikte E, görüşüp devamlı bu konunun takibini yapıp e, inşallah da onların daha sağlıklı ve daha huzurlu e, yaşayabilmelerini sağlayacağız. Bunu hep beraber e, bunu atlettik. Çünkü e, onlar sonuçta onların evlatları, çocukları, yani kim evladından ayrılabilir, kim evladından ayrı tutabilir? E, bir can parçası. Ondan dolayı e, inşallah onları daha huzurlu bir ortamda yaşamaları için e, hep beraber bunun mücadelesini vereceğiz. Oldukları için akşam bazı sıkıntılar olabilir. Ya onu da artık e, biraz daha tevazu, biraz daha anlayış göstererek E, en azından buradaki aileler biraz daha anlayış gösterirlerse inşallah e, biraz daha huzurlu bir e, ortamda evlerinde durmuş olurlar.
Sizler de hoş geldiniz.
Anneye bakma artık, biraz da bu tarafa bak.
Süleyman'ı ben yıkacağım şimdi. <laughs> Yıkayayım mı? Başlayamadım yine. Bakalım şöyle. Ha. Kararı daha öncesinde de biz elbette ki isteriz. Büyükşehir Belediyesi e, Rehabilitasyon Merkezi'nde bu çocuklar e, iki sene, üç sene kadar gittiler. Herhalde iki sene takriben, tam hatırlayamayacağım. Daha sonrasında bir rahatsızlıklar oldu. Gidemediler. Daha elbette ki gitmek isteriz. Gitmek istemeseydik niye bir sene çabalayalım ki?
Yani eğitim amaçlı olabilir ama ben kesinlikle çocuklarımı vermem. Yani eğer e, öyle temelli almaya kesinlikle vermem. Ama eğitim, eğitim benim, ben eğitime bile ben çocuklarımla gidiyordum, çocuklarımla geliyordum. Ben çocuklarım bir saatliğine bile, yarım saatliğine bile ben kimseye emanet edemem.
Olsun bir tebdili mekan oluyor. Yani çocuklar burada ferahlayacaklardır. Ee, hani eğer öğrenme tabii ki onların kabiliyetlerini oradaki hocalarımız da göreceklerdir. Onların hani e, ilgilendiği konulara göre oyunlar oynatabilirler, enerjilerini atabilirler. Ee, daha kontrol altında olacaklardır.
Tamam.
Çocuğu nasıl durduracak?
Çocuklar el bebek gibi bebek büyümüyor.
Çocuk spastik, kafayı vurur, kendini öldürür bağlarsa.
Bu çocukların İhmal ve istismara uğruyor.
Ne kadar ayıp bir şey.
İhmal ve istismara uğruyor.
İstismarı siz yapıyorsunuz işte.
Bilmeden konuşmayın.
Ha ha, onun için mi imzalıyorsun?
Siz yapıyorsunuz. Ben profesyonel engelliyim.
İstismar derken deliliniz var mı?
Sen, sen Muratpaşa Belediyesi'ne
İstismarı da bilirim, her şeyi de bilirim. Yalancı belli oluyor.
Ben imza toplayacağımı söyledim. Söyledim.
topladın da.
Topladık da.
Ha, ha topladınız işte bak.
Çünkü bir tek rahatsız olan kişi ben değilim.
Açığa gel.
Sonra camlara vurduğunuzu bütün
Siz, siz,
Çok açığa gel.
binalar duyuyor.
siz veliyim el vekil.
Senin gerçekten Allah korkun olsa o çocuklara gerçekten vicdanen bakarsın.
Tamam mı? Vekil dediğimiz Allah kızım. Sen de vicdan olsa
Nasıl bakıyor?
Siz nereden gel?
benim...
Gel bak müstakil daire tutalım, boyayalım, taşıyalım, her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Ne zaman dedi? Ne zaman dedi?
Ulan ilk taşındığında şu şuradaki şeyde konuştuk ya.
Ulan diye konuşma. Ulan diye konuşma.
Yavrum sen çok...
Benim karşımda çocuk yok.
Sen kendin demedin mi on üçüncü kattan geldim ben e, gecekonduda yapamam demedin mi kendin?
Sen bana gel sana ev tutalım bahçeli ev mi dedin?
Dedim.
Sen kendine tutsana bahçeli evi. Sen benim nerede oturacağıma sen mi karar vereceksin?
Oo. Dedim balkonda kilitli.
Şurada dört senedir kanser oldum be.
Anadan üryan yaşıyorlar. Gel dedim bahçede olsunlar dedim.
Benim çocuklarım var ya, ben haftada bir gün pazara çıkıyorum. Sen yolumu kesip çocuklarıma geri zekalısın, nefretle bakıyorsun be.
Yalan söyleme. Sen o çocuğu asansörde dövmeseydin ben tepki vermezdim.
Nefret ediyorsun be.
Bağırma.
Allah'tan kork, kuldan utan.
Sen Allah'tan kork.
Benim, ben çocuklarımı, ben çocuk dövmediğimi,
Asansörde çocuğu dövdün sen. Benim duvarıma vurarak dövdün. Vicdan bu vicdan.
Allah'tan kork kızım sen. Benim çocuk dövmediğimi herkes bilir.
Sen Allah'tan korksan çocuklara bunları yaşatmazsın.
Bak kime sorarsan sor.
Tamam, bundan sonra sosyal hizmetler verir kararını.
Dünya alem bilir benim çocuk dövmediğimi.
İhmal ve istismar var mı?
Sosyal
Boşuna bu insanların yanında durup da kendinizi de kötü duruma düşmeyin.
var, gelsinler bak kamerada kursunlar benim evimin içine. Sen çok iftiracı, Allah'tan korkmaz bir insansın.
Sen, sen iftiracı sensin, vali isteniyor.
Yazıklar olsun. İnkar et.
Yönetici gelsin çünkü bunların hepsinden sorumlu yöneticidir.
E şimdi bu duydunuz, şahit oldunuz değil mi?
Binanın yöneticisi nerede? Evet, gelsin.
Ya yalan.
İşte imza atacak, bir tane de mühür vuracak, verecek bize. Çünkü yarın bunlar alttan alttan gidip hani bu işi biraz e, şey yaparsa, ilerlerse bu konu, e, hani artık
Peki o, onun için mi?
Hangi saatler arasında oluyor?
Sen benim
Edebiyat yapma.
De var öyle.
hiç çocuğu
Sadece kamera geçiyor bu.
Ama okula ben hiç görmedim.
dövdüğümü gördün mü?
Ben hiç görmedim.
Nasıl baktığımı gördün mü?
Hayır, bir
Tamam, sadece kamera.
Nasıl ilgilendiğimi gördün mü?
sefer kahve içmeye geldim, gördüm de ama çocuklarımız saldırgan.
Kamera var mı?
Saldırgan mı?
Saldırgan tabii canım.
Buyurun gelin saldırganlıklarını görün.
Ama şimdi
<laughs> Süleyman.
Etsinler o zaman yani öyle bir şey var.
Gel aşkım.
Yani öyle bir iddiaları varsa ispatla yükümlüler. Yani mahkeme kabul etmez o şeyi.
Buraya mı oturacağım?
Gezelim. E, oo ama çok hızlısın sen. Olmaz, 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 olmaz. Gel buraya. Olmaz, oraya olmaz. Gel.
Gel gel.
Gel. Olmaz oraya. Gel. Gel. Hemen kaçtılar Süleyman.
Doğuştan e, zihinsel engelli. Bazı zamanlar e, nöbet geçirdiler. Ağır havaleleri oldu. E, diğer çocuk geçirmiyordu. O da e, takriben bir sene önce falan iki sefer üst üste geçirdi. Tamamen nefret. Yani tamamen çocuklara bak. Ya biz bu çocuklardan mutluyuz. Siz bakmıyorsunuz bunlara. Yani gece gündüz yirmi dört saat bunlara biz bakıyoruz. Ve böyle de mutluyuz. Sizin ne nefret ediyorsunuz ki yani?
Evde bir düzen var. Şimdi dışarıdaki arkadaşlara baktığımızda, daha önceden dinledik dışarıdaki arkadaşları. Ee, on yedi on sekiz tane ailenin rahatsız olduğunu söylediler ve işte içerisi kırık, dökük falan öyle sözler söylendi. Tefek rahatsızlıklar var. Maalesef insanoğlu olarak tahammülsüzleştik. Bu tahammülsüzlüğümüz maalesef e, hepimize zarar veriyor. Manevi yönden zarar veriyor.
Herhalde.
Biz de sonuna kadar AK Parti Konyaaltı İlçe Başkanlığı olarak konunun takipçisi olacağız ve ailemizin yanında olacağız.
Teşekkür ederim.
Asılsız gördünüz, biraz önce gördüler arkadaşlar. Yani gelip e, bunun için de devletimizden de keşif isteyebiliriz. Gelsinler baksınlar, çocukların ortamına baksınlar. Çocukların yaşam tarzına baksınlar. Heh. Gelsin bassın zile.
Zil sesini çok seviyor.